Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, annem düştü beşikten, babam girdi eşikten. Demeye kalmadan atladım bir karıncanın sırtına. Çıktım bir yolculuğa. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Altı ay bir güz gittim. Sonunda bir diyara eriştim. Bu diyarda neler neler işittim. Neler işittim size de anlatayım mı? Çok eski bir zamanda buradan çok uzak bir diyarda ailesiyle birlikte yaşayan fakir bir adam varmış. Geçimini çok zor sağlarmış. Hatta bazı geceler çoluk çocuğuyla aç bile yatarmış. Bir gün ben geçimimi daha iyi nasıl sağlayabilirim diye düşünürken odunculuk yapmak aklına gelmiş. Fakir ya, balta ne gezer? Düşünmüş taşınmış, zengin komşusunda bir balta olduğunu hatırlamış ve ondan baltayı istemeye karar vermiş. Zengin komşusunun kapısına varmış. Zengin komşu bin bir laf, bin bir naz etmiş ama baltayı da vermiş. Baltayı alan fakir adam mutluluk içerisinde ormana doğru yolculuğa çıkmış. Tam bir ırmaktan geçerken balta su- suya düşüvermesin mi? Eyvah, emanet balta, ne derim ben şimdi bu zengin adama diye hayıflanmış. Balta suya gire çıka gire çıka bir değirmencinin değirmenine takılmış. Fakir adam değirmencinin kapısına varmış ve kapıyı tıklatmış. İçeriden al yanaklı, ak sakallı bir ihtiyar adam çıkmış. Değirmenci, değirmenci, baltam senin değirmenine takıldı. Lütfen baltamı verir misin? Demiş fakir adam. Değirmenci elini suya daldırmış, daldırmış, hop çıkarmış sapsarı, pasparlak altından bir balta. Bu mu senin baltan diye sormuş. Fakir adam, hayır bu benim baltam değil demiş. Değirmenci tekrar elini suya daldırmış, daldırmış, hop çıkarmış bu sefer gümüşten bir balta. Bu mu senin baltan diye sormuş. Fakir adam üzülerek hayır bu da benim baltam değil demiş. Değirmenci elini son bir kez suya daldırmış, daldırmış, bu sefer hop çıkarmış demirden bir kara bir balta. Bu mu senin baltan diye sorunca fakir adam sevinçle haykırmış. Evet, evet benim baltam bu. Lütfen bana baltamı verir misin?
Fakir adamın dürüstlüğünden etkilenen değirmenci ona, "Sen çok dürüst bir insana benziyorsun. Al bu altın balta senin olsun. Bundan sonra işlerini bu baltayla yaparsın" diyerek altın baltayı fakir adama vermiş. Fakir adam altın baltayla iş yapmış ve çok para kazanmış. Kazandığı parayla bolluk bereket içerisinde yaşamaya başlamış. Ama ihtiyacı olanları da unutmamış. İhtiyacı olanlara her zaman yardım etmiş. Meğer bu balta bereketli bir baltaymış. Onun bu zamanla değişimini gören komşular işin sırrını merak etmişler. Ve fakir adama işin sırrını sormuşlar. O da başından geçenleri bir bir anlatmış. Bu laflar zengin komşunun kulağına gitmiş. O da altın baltaya sahip olmak istemiş. Almış demirden kara baltasını, gitmiş ormana. Bırakmış baltayı suyun içine. Suyun içinde balta yine gire çıka gire çıka değirmencinin değirmenine takılmış. Zengin adam değirmencinin kapısını tıklatmış. "Değirmenci, benim baltam senin değirmenine takıldı, baltamı verir misin?" demiş. Değirmenci elini yine suya daldırmış, daldırmış, yine hop çıkarmış altından bir balta. "Bu mu senin baltan?" diye sormuş. Zengin adam, "Evet, benim baltam bu" demiş. Değirmenci hiddetlenmiş. "Sen hiç dürüst bir insan değilsin. Senin baltan bu değil. Al bu senin baltan" diyerek kara demirden baltayı zengin adama vermiş ve onu oradan kovmuş. Zengin adam kös kös evin yolunu tutmuş. Fakir adam ise altın balta sayesinde ömrünün geri kalanını bolluk, bereket ve huzur içinde geçirmiş. İhtiyacı olanlara da yardım etmeyi ihmal etmemiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri siz dinleyenlere, biri de dürüstlükten hiç vazgeçmeyenlere.